Arkadaşlar herkese merhabalar. Bu strafor köpükleri atölyede farklı yerlerde kullanıyoruz. Yakında göremedim de trafoların arkasında falan yalıtım amacıyla pek çok yerde kullandım ben. Fakat bunları maket bıçağıyla kesmek hiç verimli olmuyor. Şurayı görüyorsanız maket bıçağıyla kestiğimiz zaman kenarları parçalanıyor. Bu seferki videomda bunları pürüzsüz olarak kesebilecek bir makine yapacağız. Gelin videomuza başlayalım. Dostlar, bunun için de çok uzağa gitmemize gerek yok. Atölyede şurada çubuklarımız vardı. Buralar da iyi dağıldı. Her zaman dağılıyor da. Bu çubukları dış şaseyi yapmak için kullanacağız. Elektronik kısmı da ilerledikçe anlatırım. Dostlar, şöyle çubuklarımızı getirdim. Bunları bir ölçelim, bir uzunluk belirleyelim. Daha sonrasında ise keselim. Bunlar bayağı uzun. Kadraja bile sığmıyorlar. Şöyle bir uzunlukta yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Bundan iki tane keseceğiz. Daha sonrasında ise dış çevreler için keseceğiz birkaç parça. Bunu da şöyle hemen masanın kenarında geçirir keseriz. Dostlar, bunların kesimini tamamladım. Dostlar, bunlar şimdi elimizle tutacağımız kısım olacak. Bir de bunun straforun gireceği kısmı yapmamız gerekiyor. Şu an çok bir şeye benzemiyor da işin temel mantığı aslında rezistanstan faydalanmak olacak. Bu sadece rezistansı tutacak kısımdan ibaret. Asıl olayımız elektronik tarafta başlayacak. Tamamdır. Çubuklarla işimiz kalmadı. Parça kesimini bitirdim. Şimdi bunları bizim birleştirmemiz gerekiyor. Yanlarından birer tane vida atsak yeterli. Bu ufak parça olduğu için muhtemelen çatlayacaktır vida atarken. Bu yüzden şu tarafı delelim. Delip ondan sonra vidayı atalım. Hemen hemen de şu mesafe bizim için idare eder. Diğerinde aynı hizada olması için üst üste koyuyoruz. Şöyle aynı hizaya getirip öyle deliyoruz. Bu ahşap işleri bayağı eğlenceli oluyor arkadaşlar. İnsan stresini atması için birebir aslında. Şimdi ise vidalama ucunu taktım. 4 tane de vida buldum. Bunları delikten geçirip vidalayacağız. Şöylece hizasına koyalım. Kameramızı da birazcık yukarı kaldırak. Bugün kameraman yok. Zaten sabahın 5'inde kim çalışır ki? <laughs> Benim de.
Dostlar, vidalamayı bitirdik ama bu hala hafif esnemeler yapıyor. Bunun için de zımba makinesiyle bunu tamamen sabitleyeceğiz. Şöyle bir dengesini kontrol edelim. Ufak tefek eğrilikler sorun oluşturmaz. Dostlar, şu an taş gibi oldu. Daha buna bir şey olmaz. Şimdi ise rezistans takacağımız yerleri ayarlayacağız. Ben bunun esnekliğinin ayarlanabilir olmasını istiyorum. Bu yüzden kenarlara iki tane vida yeri açacağım. Vida ile sıkarak buradaki gerginliği ayarlamak istiyorum. Şöyle bir delelim biz. Vida sığacak kadar metrik 3 ile. Karşıda delek. Buradan gayet vidalarımız geçiyor. Şimdi elimizde epey bir rezistans var. Bunları tamircilerden bulabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle ısıtıcı, UFO, kettle tamiri yapan yerlerde kesin oluyor. Rezistanstan da gerektiği kadar bir parça kestim. Normalde bu şekilde bir yay ile gerdirmeyi düşünüyordum da esnekliğin yeterli olmayacağını düşündüm. O yüzden en temizi şundaki sistemin aynısını kullanmak. Aynı sistem bunda da var bakın. Şu şekilde gevşetirsiniz, esnek olur. Sağa doğru sıkarsınız, daha sert bir görünüme gelir. Dostlar, şimdi bu rezistans telini buraya takacağız. Fakat buna biz lehim atamıyoruz. Çünkü zaten yüksek bir sıcaklıkta çalıştığı için lehim atsak bile lehim eriyecektir. Rezistans teli ucunu halka yapıp bu şekilde geçiriyoruz vidadan. Aynı şekilde bu teli de aynısını yapacağım. Aslında bu teli vidaya lehimlerim de hiç uğraşmak istemiyorum. Dostlar, rezistans teli halka yapıp içinden geçirdim. Şunu da kabaca doladım. Bu böylece çektiği zaman her türlü sıkıştıracak bunu. Ve bunu bu şekilde buraya takacağız. Aynısını karşı taraf için de yapalım. Ondan sonra sıkıştırma aşamasına geçeriz. Dostlar, şimdi vidalarımızı attık. Bunları sıkıştırdık. Şimdi bunu ahşaba takalım ve somunlarını sıkalım.
Arkadaşlar aslında ben kenarlara şunlardan taksam çok güzel olur. Bunlarla sağa sola çevirerek sıkıştırırız. Bu 3 boyutlu yazıcının Z eksen tablasına ait. Şu an çalışıyor zaten. Bundan takalım. Arkadaşlar gayet güzel oldu. Şu şekilde istediğimiz gibi tutarak gerilimini, ya o da elektrik ölçü birimiydi. Neyse işte şunun esnekliğini ayarlayabiliyoruz. Şimdi bir diğer sorunumuz bu kablolar. Bu kabloları ben şuraya kadar getirip burada bir sokete bağlayacağım. Ya bunlar buraya getirmek için de ya elektrik bandıyla sararım ya silikonla yapıştırırım. Ama onlarla uğraşmayı şu an için hiç istemiyorum. Bu zımba makinesiyle kabloyu sabitleyeceğim. Şimdi birçoğunuz yoruma yazacaktır. Zımba iletken değil mi? Oradan elektrik geçmiyor mu? Elektrik geçen bir şeyin niye derdin falan diye. Ya dostlar şöyle ters çevirip metal bir yüzeyin üzerine koymadığım sürece bunlar bir zarar teşkil etmez. 12 volt insanı çarpmaz. Artı bir kısa devre yapması için buranın buna değmesi gerekir. Ya onu da bir metalin üzerine koymayın. Hiçbir şey olmaz. Koyacaksanız da ters koyun. Onun dışında hiçbir zararı olmaz. Arkadaşlar şimdi giriş kısmını yapacağız. Bu şekilde bir soket. Bir tane anahtar. Biraz eringeç, üşengeç olduğum için kabloyla uğraşmayı uçlarını büktüm. Bunları buraya lehimleyeceğiz. Şunu da şöyle lehimleriz. Bunu da girişine lehimledik miydi? Tamam. Bu videoda lehimden kaçamadık. Dostlar tamamdır. Bunları lehimledim. Daha sonrasında silikonla tutturdum. Şuradan sokete daha silikon donmadı da. Düğmeye de bastığım zaman çalışacak. İlk çalışışta birazcık duman atması normal. Arkadaşlar bunda 3-5 kesim yapacağız da. Şimdi hemen bir göstereyim size bunun asıl yapma amacımı. Şöyle straforla gördüğünüz gibi maket bıçağıyla kestiğimiz zaman her tarafı parça pinçik oldu. Şimdi ise bu makineyle kesin. Gördüğünüz gibi pürüzsüz bir şekilde kesiyor. Yani o kadar uğraşın, emeğin sebebi şuydu. Bu ikisi arasındaki fark. Artı bu bayağı da hızlı. Baksanıza. Anında dilimliyor. Eğlenceli de ha.
Bir de siyahta deneyeyim bakalım, onda da aynı performansı görecek miyiz? Siyahı tamamen pürüzsüz yaptı. Artı şu ayarlar da çok iyi. Ne kadar gergin olursa o kadar pürüzsüz keser. Ve o kadar hızlı ve güzel keser. Ve bunu ne kadar hızlı yaparsanız da o kadar güzel bir kesim elde edersiniz. Gerçi yavaşlar da güzel ya. Yavaş yapınca biraz yakabilir. Ya bu kanalda yaptığım en eğlenceli cihazlardan biri oldu. Yapımı kolay, basit ama çok da eğlenceli. Bununla aslında acaba çiçek desenleri falan kesilebilir mi? Bir de onu deneyeceğim. Dostlar buralar iyi dağıldı. Artık kusuruma bakmayın. Şimdi ChatGPT'ye şöyle bir şey çizdirdim. Sonra üzerine koydum, arkasından kalemle geçtim. Belli belirsiz şurada siması çıktı. Bunu ben nasıl göreceğim hiçbir fikrim yok artık. Onu bir kesmeyi deneyeceğim. Elime yüzüme bulaştıracağım kesin. Bir deneyelim ya. Tam net göremiyorum da. Bir ışıkları kapayım ben. Galiba yansıdığı için gözükmüyor. Böylesi daha iyi. Kadrajı da iyice giyersin. Heh. Birazcık şöyle elimi bir alıştırayım. Bak, birazcık yavaşlasanız hemen yakabilir bu. Aslında bununla ev hanımları evde nakış dikiş vesaire yap, satış yapıp ev bütçesine katkı sağlayabilir ha. Artık çizgi mizgi gözükmüyor arkadaşlar. Rastgele çiziyorum. Sol taraf ondan ötürü birazcık dağınık olacak gibi. Oh. Oo.
İlk deneme için <laughs> hiç de fena değil ya. Elime yüzüme bulaştırdım değil mi biraz? Ama iyi ya, yine idare eder. Şurayı alayım. Dostlar, yapmak istediğim aslında olan. Ay ay. En iyisi bir çam çizeyim. Bunu da hatta direkt şöylece üzerine hafif işaret koyarak geçelim. Çam ağacını da çizerim diye düşünüyorum. Ve dikkat etmek lazım arkadaşlar. Kestik. Dokundum mu gidiyor. Bir tane daha kesip videoyu bitireceğim. Şöyle bir güneş çizeyim. Arkadaşlar cihaza, makineye dokunmayın, size kesiyor. Ha, kesim mükemmel arkadaşlar da ben çizim yapamıyorum. Şu mikrofon açılışındaki şarkı söylediğime döndü bu kısım.